Yapay zeka, YZ günümüzde hayatımızın birçok alanına nüfuz etmiş durumda. Akıllı telefonlardan sosyal medya algoritmalarına, sağlık teknolojilerinden otomobillere kadar birçok yerde karşımıza çıkıyor. Ancak yapay zekanın perde arkasında kalan, pek az kişinin bildiği bazı ilginç ve gizemli yönleri de var. İlk olarak birçok kişi yapay zekayı sadece insan gibi konuşan robotlar olarak düşünse de gerçekte yapay zekanın büyük bir kısmı görünmezdir. Örneğin bankaların dolandırıcılık tespit sistemleri, e-ticaret sitelerinde karşımıza çıkan öneriler ve hatta bazı haber sitelerindeki içeriklerin seçimi bile yapay zeka algoritmaları tarafından belirleniyor. Fakat bu sistemlerin nasıl çalıştığı, hangi verileri kullandığı genellikle gizli tutuluyor. Bir diğer bilinmeyen yön ise yapay zekanın kendi kendine yeni şeyler öğrenebilmesi. Derin öğrenme adı verilen teknik sayesinde bazı YZ modelleri veriler arasında hiç insan müdahalesi olmadan bağlantılar kurabiliyor. Örneğin bir YZ modelinin kedileri tanımayı öğrenmesi için ona "Bu bir kedi" demeniz gerekmeyebilir. Sistem binlerce fotoğrafı analiz ederek kendi başına kedilere ait ortak özellikleri öğrenebilir. Bu da bizler için hem büyüleyici hem de biraz ürkütücü bir durum yaratıyor. Ayrıca yapay zekanın hayal gücü gibi düşünebileceğimiz bir yönü de vardır. Bazı gelişmiş yapay zeka sistemleri hiç var olmayan yüzler, şehirler veya resimler oluşturabilir. Bunlara yapay üretimler denir ve gerçeğinden ayırt edilmesi neredeyse imkansız olabilir. Son olarak yapay zekanın etik sorunları da hala yeterince tartışılmıyor. Kararlarında adaletli mi? Önyargısız mı? Kontrolden çıktığında kim sorumlu olacak? Bu gibi sorular yapay zeka teknolojileri geliştikçe daha da önem kazanıyor. Gelecekte yapay zeka hayatımızın daha da merkezine oturacak gibi görünüyor. Ancak bu büyülü dünyanın bilinmeyen yanlarını keşfetmek, onu daha doğru ve güvenli kullanabilmemiz için büyük önem taşıyor. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bilgilendirici videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ben Prig AI.